Berkant için neler söylemek istersiniz?
Yani, eee, sahnede de söylediğim şeyleri söyleyeceğim aslında. Yani, gerçekten insanlar hayatlarını kaybettikten sonra keşke bu kadar güzel anılsalar. Hepimiz için geçerli bu. İnşallah biz de hayatımızı bitirdikten sonra böyle güzel anılırız. Arkamızdan bu kadar güzel şarkılar söylenir. Yani güzel sözler söylenir inşallah. Çünkü çok özel bir gece gerçekten. Eee, Tanrı herkese aynı şekilde hatırlanmayı nasip etsin. Yani dediğim gibi muhteşem bir gece. Öncelikle Step Organizasyon'a böyle bir geceyi gerçekleştirdiği için çok teşekkür ediyorum. Daha sonrasında benim de içinde bulunmamdan dolayı da inanılmaz onur duydum. Çünkü duayen sanatçılar benim, eee, çocukluğumda dinlediğim sanatçılarla beraber sahnedeyim. Bu benim için çok özel ve en önemlisi de Berkant gibi bir ustanın, eee, keşke aramızda olsaydı ama, eee, onu anma gecesinde sahneye çıkıyoruz. Benim için unutulmaz gecelerden biri.
Kırık kadeh gibi bu sensiz akşamlarda, ümitsiz kederdeyim. Geceler gölgesinde kırık kadeh gibi bu sensiz akşamlarda, ümitsiz kederdeyim.